Ayarlar.
Sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun köylü? Bugün yeni bir değişiklik yaptık. Artık yazılarla değil, normal sesle olacak video artık. Hoppa. Hay zombi git ya. Anamı yenilendirmemiştim baltamı ya. Niye baltamı yenilendirmedim? Niye sos? İksir sesi geldi. Çok güzel başlangıç ya. Zombi bir gider misin? Geber. Heh, tamam. Alayım mı acaba eti? Neyse. Şuradaki ispirleri alayım. Yakında büyüyle iş yaparım. Köylü ne yapıyorsun? Birazcık hızlı bir başlayış oldu. Ne yapıyorsunuz? Kedilerin yanına yine düştünüz. Bu kanalda yakında videolarda olacak. Onun için beni izlemeye devam edin. Nereden geldi kedi sesi? Ne acaba? Neyse. Milyonlarca patatesimiz var. Bugün madene girmeyi düşünüyorum artık. Madenleri araştıracağım. İnşallah o bakırdan oluşan yeri denk gelmem, yoksa çok kötü oluruz. O önceki bölümde demir bulduğum yeri hatırlayanlar varsa oradan başlayacağız. Ah, ah, ay. Kaç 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 kaç. Gel. Tıslayan şey. Kedi gibi tıslayan şey. Kedi gibi miyavlamıyor ama tıslıyor. Nükleer bomba seni. Gel gel. Sen orada patlama. Orası birazcık güvenli. Bizim evimiz olduğu için orası birazcık senin için tehlikeli. 1, 2.
Şu End portalının, yıkılmış end portalının yanındaki mağaraya gireceğiz. Bu videoda. Birazcık bu videoda mağarada olacağız. Aa, kömür. Lazım olacak. Bu video önceki gibi çok kasmalı bir video olmayacak. <coughs> Önceki videoda birazcık arıza olmuştu. Ondan kasıyordu video. Ama bu defa olacağını pek düşünmüyorum. Kömür, kömür, kömür. Başlar başlamaz demir bulmamız iyi oldu ilk bölümde. Çünkü benim şansım nasılsa demir bulamıyorum ama elmas buluyorum. Elmas buluyorum ama kazamıyorum. Demir kazma yok. Onun için de çok sinir oluyorum. Ya kasma ya. Hala yine başladı kasma. Şöyle. Bizim ev hangisiydi? Ha şöyle. Şuraya bir şey yapacağım. Ev kaybet. Şöyle. Evet. Hop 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 hop. Çok hepsi. Hepsini kullanmayayım, yakında lazım olur. Şunu şuraya koyalım işte. Sen de git. Önceki bölümden bulduğumuz altın elmayı çok zorlu alanlarda kullanacağım. Diğer türlü kullanırsam ya iki tane demir balta yaptım. Neyse, bir kırılırsa yedek olsun. Şöyle. Böyle mi oluyordu kalkan? Ha, şimdi hatırladım. Şuraya geçsene Tata. Tata. Heh. Kalkan gel buraya. Ne oluyor be? Niye böyle oldu? Şunu bir atacağım. Geri alsak.
Ne oluyor ya? Kalkan niye koca ekranı kapatıyor? Ya ne oluyor burada? Yorumlara yazın bu videoda kalkanı kullanayım mı? Bu videoda değil. Bir dahaki videoda kalkanı kullanayım mı? Rahatsız olanlar bir yorumlara yazsın. Pek kullanmayı düşünmüyorum ben de. Boşuna yaptık kalkan. Üf ya. Şaka gibi. Bir dakika. Şunu şuraya alsak. Şu baltayı da. Tatlı balta nerede? Şuraya atayım. Şu patatesleri biraz pişirsin. Şimdi mağaraya girişeceğiz. Neredeydi o mağara? Yukarılarda bir yerde olmalıydı. <clears throat> Heh, galiba şuradaki mağara. Şuradaki mi? Düşünmüyorum oraya girmeyi. Tamam, mağarayı bulduk. Ya başla başla. Mağaraya girer girmez niye hasar? Şöyle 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 şöyle. Bismillah. Gel gel gel. Çok güzel bir mağaraya giriş oldu. Kömür kömür kömür. Her zamanki benim şansım. Kömür.
Patates de pek doyurmuyor. Mağarada <laughs> mağara ama mağara değil. Şansa bak. Mağara değil ya. Acaba şurayı kırarsam orası yıkılacak. Bir şey çıkacak mı? Diye düşündüm ki. Oh, tarif kitabı açtık. Boşuna alan dolduran bir şey yaptık. Neyse. Al. Ah, şöyle. Burası mağara değilmiş. Öylesine seçmiş ya. Şöyle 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 şöyle. O iskelet sesi miydi? Örümcek de var orada. Şaka mısın? Zombi kardeş bir gider misin? Seninle işim yok. Hava mı kararıyor? Ya şaka gibi benim. Şaka mısın? Şükür. Hayır.
Kalkanın yarısı kırıldı. Eyvah. Burada ne oluyor? Kalkanın canına bak. Ama iyi oldu, yine de yapılmış. Her taraf iskelet. Mağara bulsaydık mağarada geçirecektik bölümü yarısını. Ama mağara yok nedense. Aa! İskelet ciddi misin sen de mi? Ben saldırmak istemezsin. Az önce arkadaşlarını kendi güçleriyle katlettim. Seni de aynı şekilde kendi gücünle katlederim. Oh, Allah Allah kasma eyvah. Nasıl ya? Kalkanı bile değiştirmemişim ama nasıl öldüm? Dabra köylü. Ah, şaka gibi. Ne satıyor bakacağım bir. Ciddi misin sen? Papazmış zaten. Burada şey zümrüt karşılığında ha. Ya boşuna demir harcadık. Gelmeyin. Creeper. Aa, kömür. Ha. Aptal köylü. Şaka mısın? Ya şaka mısın? Öldü mü o? Şu kömürü de kazalım. Creeper sağ olsun. Ah, çok zor. Çok. Ya şaka mısın? Her yerde beni bütün zorluklar karşılıyor.
Ya kaç gitme. Git iskelet. Benim şansım da niye bu kadar az? Her yerde beni tehlike bekliyor. Buraya da ben merdiven yapmayı düşünüyorum. Biz demiri nerede bulmuştuk? Bakır. Demiri nerede bulmuştuk? Şurada mı bulduk? Heh. Buradan dümdüz gitmeyi düşünüyorum. Hoppala ışık. Gitme. Niye toprak burası? Bir dakika. Şüpheli kumsal. Çakıl. Şüpheli sandım. Orayı kırmayacaktım ben. Bir dakikalığına işim çıktı.
Toprağın içinde artık o gibi. Bu biraz şey gibi.
Geçti. Kaçıyorum ben videoyu.
Buraları izlemek istemeyenler birkaç dakika ileriye alsın lütfen. Başa da ekleyeceğim zaten bu konuyu. Ben buradan aşağıya kazayım mı ya? Kazarsam bir mağaraya ya da lava çıkacağım. Aşağıya doğru kazmaktan vazgeçtim. Zombi sesi geliyor. Açılmış zaten. Ayaklarıma vuramaz ki. Vuramazsın değil mi? Hoppa. Aleyküm. Kal orada. Kaldı değil mi? Ben kazmayı yenileyim bari. Tamam, altımızda ama. Köyün altında mağara ne arıyorsa orada. Ama mağara bulduk, güzel işte. Uy. <sighs> Bulduğumuz iyi oldu mağarayı. Kazma da bitti, bitecek. Aşağıya atlamadan kısa yol. Güzel ettik. Şöyle. Evimin tam karşısında bir de. Demir bulsaydık daha güzel olacaktı ama. Aa. Niye iki tane demir var? Hatta ne oluyor ya?
Neyse. Herobrine verdim yoksa. Herobrine mi verdi acaba? Olabilir. Herobrine verdiyse like atın. Vermediyse abone olun. Kıl payı bir tane daha kazma yapıyordum. Şuraya atayım. Ya da benim envanterimde olduysa yine abone olun. Envanterimde mi unuttum acaba? Bilmiyorum, neyse. Şuraya. Ben ne için açmıştım ben burayı? Niye geldik ya? Şu patates. Bir tane mi? Şaka mısın ya? Şunlar bitsin. Mağara da güzeldi.
Mila.
Hoppa çıktık. Şimdi şu. Burada niye böyle bir saçmalık var? Ne olmuş burada? Ben koymadım bunları. Yarım blok. Abi bir şey. Saklanma yeri güzel. Güzel saklanma yeri olur. Neredeydi o mağara? Heh. Şükür geldik.
Aleyküm selam. Selam. Selam selam. Ben burada değilim. Creeper mıydı o ya? Ah. Gitme. Yumruk. Yumruk yumruk. Çak bakayım. Kalın orada, evet. Şöyle bir şey. Hop. Hop. Birazcık böyle duracağız. Enderman var. Nerede? <gasps> Yaşıyor muyum? Yaşıyorum. Artık yaşamıyorum. Şaka mı ya? Çok zor. Bir dahaki bölüme mağaraya gideceğiz. Şaka gibi. Bir dahaki bölüme mağaraya gideceğiz. Hoşça kalın. Like atıp o dün öbür ilk bölümdeki işareti basmayı unutmayın. Bay bay. Abone de olmayı unutmayın tabii ki de. Onu söylemeyi unuttum.